Neredeyse her gün tüketen insanların olduğu, bağımlılarının vazgeçemediği Coca-Cola hakkında hiç duymadığınız bilgileri duyunca şaşkına döneceksiniz. Amerikalı eczacı John S. Pemberton bin sekiz yüz seksen altı yılında Coca-Cola'yı icat etmiştir. Ancak ismini muhasebecisi Frank Robinson koymuştur. Robinson'un el yazısı çok güzeldi. Aslında gerçek olan bu, fakat günümüzde hala yazılışıyla ilgili çeşitli senaryolar üretiliyor. Coca-Cola ilk olarak, tükenmeyi hafifleten bir sinir toniği olarak pazarlanmış. İlk Coca-Cola ürünleri, cam başına yaklaşık dokuz miligramlık kokain içeriyordu. bin dokuz yüz üç yılında uyuşturucu madde içerisinden çıkarıldı fakat bir miktar alkol içermeye devam etti. Coca-Cola, gezegende en yaygın dağıtılan üründür. Dünyada sadece iki ülkede Coca-Cola'yı satılmıyor, Kuzey Kore ve Küba. Coca-Cola'nın mucidi John S. Pemberton, iç savaş sırasında Konfederasyon ordusunda bir eczacı ve albaydı. Savaşta aldığı hasarlardan sonra morfine bağımlı bir hale geldi. Coca-Cola'nın kendisine iyi geleceğine inanıyordu. Bu yüzden böyle bir arayışa girip bu içeceği icat etmiştir. Coca-Cola'nın değeri, K F C, Metro ve Budweiser'den seksen üç virgül sekiz milyar dolar kadar fazladır. Meksikalılar dünyadaki diğer ülkelerden daha fazla Coca-Cola içiyor. Çalışmalar, Coca-Cola'nın bir doğum kontrol şekli olduğunu kanıtlamıştır. Coca-Cola hıçkırık, düşük libido veya deniz anası ısırıklarının bir tedavisi olarak da kabul edilmiştir.